Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizler hakkında konuşacağız. Sizlerin en büyük iki bahanesinden bahsedeceğiz. Bunlar evet sizin için belki problem olabilir ama bizler için bahane. Çünkü biz çözümlerini biliyoruz. Belki siz de biliyorsunuz. Belki göz ardı ediyorsunuz bunları. Fakat bilmiyorsanız ya da tekrardan hatırlamak istiyorsanız bunların çözümlerini de ilerleyen vakitlerde değinmiş olacağız. Lafı fazla uzatmadan en büyük birinci bahanenize gelelim. Sermaye. Amazon ticaretinde ya da diğer ticaretlerde olduğu gibi kesinlikle bir sermaye ihtiyacınız bulunacaktır. Çünkü adı altında burası bir ticaret ve alış ve satıştan para kazanıyoruz biz. Bu sermaye elde etmek için bir sürü teknik olsa da daha önce çektiğim videoların birinde, bunu hatta çok fazla diğer videolarda da söylüyorum. Bizim Discord kanalımızın içerisinde bir ürün pazarı var. Bilgisi ve vakti olan genç arkadaşlar ya da kendini genç hissedenler güzel ürünler buldularsa bunları sermayesi olan insanlara satıyorlar. Ve burada güzel bir sermaye edinip Amazon ticaretini kullanmaya çalışıyorlar. Amazon ticaretleri kullanmasa bile kendi yaşamı idame ettirecek harcamalarını da belki buradan kazanıyorlar şu arkadaşlar. Hatta en güzel örneklerden birkaçı Berat Bey var, Baran Bey var. Bu arkadaşların hepsi ürün pazarından elde ettikleri karlarla kendi eğitimimize katıldılar. Bu tarafta bizi çok memnun ediyor. Diğer arkadaşlar için de aynısı geçerli. Bizim bir kar beklentimiz yok. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz bu tarafta. Sizler için de aynısı geçerli. Örnek verecek olursak mesela bizim kendi ürün bulma ekibimiz, bizim ekibimizde çalışan arkadaşların da kendilerinin sermayesi yoktu. Bizlere ürün buldukça biz onların para olarak karşılığını vermeye çalışıyoruz ki kendi ticaretlerinde bir sermaye kazandırmış olsunlar. Aynısı suspend uzmanları için de geçerli. Bizim suspend ekibimizin kendi sermayesi olmayabilirdi. Fakat Amazon konusunda bazı bilgileri öğrendikten sonra kendi zamanını bir hizmet vererek aslında güzel sermayeler elde ediyorlar. Bu tarafta kendi ticaretlerinde de aynı şekilde bu sermayeleri kullanmış oluyorlar. Yine tanıdığınız örneklerden biri, daha önce birçok video çektik kendisiyle, Övünç Kankurt, şirket açılış uzmanı biliyorsunuz. Kendi sermayesi olmayabilirdi ilk başlarında ama Amazon'da şirketin nasıl kurulacağını, bir Amazon hesabının nasıl açılacağını, bu belgelerin nasıl temin edileceğini öğrendikten sonra bu verdiği hizmetle elde ettiği sermayeyle şu anda Amazon ticareti yapıyor. Sizler de bunlardan biri olabilirsiniz. Bence sermaye büyük bir problem değil. Hatta Amazon ticaretine atılacak kadar sermaye elde ettiğinizde zaten Amazon yapmayı öğrendiğinizde ve başarı elde ettiğinizde yakın çevreniz artık size ya ne yapıyorsun, bu başarıyı nasıl elde ettin, Amazon ticaretini nasıl yapıyorsun, benim elimde şu kadar bir para var, bunları nasıl değerlendirebiliriz gibi soruları zaten duymaya başlayacaksınız. O yüzden sermaye sizin için çok büyük bir problem olmayacak. Fakat bu işe borçla, krediyle vesaire girmenizi tavsiye etmem. Onun için belki de başka bir işe çalışmanız gerekebilir. Bir yaz daha para biriktirmeniz gerekebilir. Okuldan arttırdığınız harçlığı belki kenarınıza koymanız gerekebilir. Ya da harcamalarınızdan belki kısmak gerekebilir. E, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız ya da bir yeni bir işe atılmak istiyorsanız bunları yapmak zorunda kalabilirsiniz kesinlikle. Gelelim en büyük ikinci bahanenize. En büyük ikinci bahanelerden biri risk. Amazon riskli. Amazon'da suspend var. Amazon'da marka ihlalleri var. Intellectual property, fikri mülkiyet hakları, orijinallik şikayetleri vesaire bir sürü sorun var diyorsunuz. Evet haklısınız. Amazon ticaretinde riskler olduğu gibi diğer ticaretlerde de var. Yani sıfır riskli bir ticaretin olma olasılığı yok zaten. Eğer böyle bir ticaret olsaydı büyük ihtimal onu da yapabilirdik.
E, normal işlerde de aynı riskler geçerli. Ben burada risk olarak baktığımız çoğu şeyin sebebini bilmemek, nedenini bilmemek, aynı şekilde de çözümünü bilmemekten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu çektiğim tarihte Instagram'dan bir story paylaştım. Bizim Amazon Pro Club eğitimimizin ve topluluğumuzun içerisinde sadece Amazon'da ihlal olmuş ve hesabına ufak doğrulamalar gelmiş arkadaşların oranı yüzde dört. Bu bence tesadüf olmamalı. Yani Amazon'da neyi yapacağınızı, neyi ne zaman yapacağınızı, neyi yapmamanız gerektiğini, Amazon'un neyi hoş karşıladığını, hangi markaların satılacağını ve bu işleri nasıl doğru yapacağınızı öğrendiğinizde suspend diye bir şey aslında ortadan kalkmış olacak. Sıfır değil kesinlikle ama biz bu oranları düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü tekrar ediyorum, risksiz bir ticaret diye bir şey yok. Örnek, bir dükkanınız olduğunu varsayalım. Bu dükkanda sizi dolandıran bir toptancı olabilir. Müşterileriniz artık gelmemeye başlayabilir. Sizin çalışanlarınız bazen işi sarkıtabilir. Dükkanınız yanabilir, zabıta gelebilir, ceza yazabilir gibi bir sürü sıkıntı var. Evet, e, mantıken bunları düşünmek gerekiyor ticarete atılırken. Fakat Amazon tarafında yaptığınız çoğu şeyin karşılığını düzgün bir şekilde Amazon'la iletişimle çözebiliyorsunuz. Ve riskler her zaman olacak. Riskin olmadığı yerde hem rekabet fazla artıyor bu arada. Ve işin kolaylığı oldukça da içerideki pasta payı da küçülmeye başlıyor. Riskin olması bizim için güzel. Fakat bu riskleri nasıl absorbe edebildiğimiz, nasıl önlem alabildiğimiz daha önemli. Aynı şekilde suspend tarafı için bir suspend ekibimiz var. Hepsiyle ilgileniyor tüm hesapların. Amazon Pro Club'ın içerisindeki arkadaşların çoğu zaten neyi ne zaman yapacağını, hatta suspendleri nasıl kendinle aşacağını biliyor. Hatta bunun hakkında bir önceki videomuz olması lazım. Suspend hakkında sizlere de bir ücretsiz video çektim. Bunun gibi sorunları aşmak bence kolay. Ama bunları bahane olarak sunduğunuzda Amazon ticaretine başlamanız çok büyük bir zaman alacak sizin için. Burada eğer riskler tamamen kalksın, bana birisi sermaye versin, ben de sihirli bir değnekle size dokunayım ve Amazon ticaretini öğreteyim diyorsanız daha çok bekleyeceksiniz. Hiçbir yerde böyle bir şey yok maalesef. Amazon zor bir platform ama başlangıcı zor. Bizim için güzel çünkü başlangıçta çoğu insan pes ediyor. Risklerinden aslında korkuyorlar. E, bu bizim için yine rekabetin artmaması konusunda güzel haberlerden biri. Sizin burada yapabileceğiniz şey ne tabii ki? Elinize bir balta alabilmek. Biz size sadece baltanın nasıl bileneceğini, nasıl keskinleştireceğini, o ağaca nasıl düzgün açılarla vurabileceğinizi gösterebiliriz. O ağacı indirmek sizin elinizde. O baltayı edinmek de aynı şekilde sizin elinizde. Fakat siz ağacın yere düşmesini ve ondan bir kağıt yapıp üzerine bilgilerin yazılmasını istiyorsunuz. Bunlar çok zor şeyler tabii ki. Bizim aktardığımız bilgiler bu riskleri nasıl absorbe edileceğini, sermayenizin nasıl düzgün kullanılacağını, Amazon'da yaşayacağınız problemleri nasıl çözebileceğinizi ve bunlar bir ticaret kesinlikle. Problem yaşamadan olmayacak. Sokrates zamanında güzel bir laf söylemiş. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar senin hayal ettiğin hayatı yaşarlar diye. Bu çok doğru bir söz. Siz kendinizi kıyasladığınız arkadaşlar sizin almadığınız riskleri almışlar. Sizlerden büyük ihtimal daha fazla çalışıyorlar, daha fazla sermaye kazanmaya çalışıyorlar. Zamanları onlar için bir bahane değil, zaman üretmeye çalışıyorlar. Ve kendinizi burada tırnak içinde söylüyorum, çok büyük Amazon satıcılarıyla kıyaslamayın kesinlikle. Onların tek işi bu. Bizim tek işimiz bu. Bizim arkamızda güzel bir ekip var. Biz beraber çalışıyoruz. Bir ekibi tek başınıza yenmek belki zor olabilir. Kendinizi kesinlikle bu büyük ekiplerle, güzel Amazon satıcılarıyla kıyaslamayın.
Ufak ufak. Hedef her zaman büyük olmalı tabii ki ama basamakları küçük küçük atmanız gerekiyor. Çünkü büyük adımlar attığınızda büyük bir riskle de karşılaşacaksınız. Büyük adımların düşüşü de büyük olacak. Ama sermaye konusu ve bu taraftaki riskler konusu sizin için büyük bahaneler olmamalı. Ufak denemelerle kesinlikle başlanmalı. Bu motivasyon videosu değil, sizlere tekrardan bunları hatırlatma videosuydu aslında. Sermaye tarafı ve aynı şekilde risk tarafını da halletmiş olduğumuzu düşünüyorum. Eğer sağdan soldan duyduğunuz riskler, sağdan soldan duyduğunuz problemlerle bu Amazon ticaretine başlamıyorsanız bence çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Aynısı Amazon için de geçerli değil kesinlikle. Diğer tüm işler için geçerli. Kendinizin görmesi daha doğru olur. Bilen bazı arkadaşlardan tabii ki feyz alın, bilgiler alın ama kendinizin deneyimlemesi kesinlikle daha iyi olur. Siz dört sene ya da beş sene belki bir üniversite okuyorsunuz. Sonunda da yine garanti bir işin olmayacağı bir vakit harcıyorsunuz. Bu en büyük risklerden biri. Belki dört ay, belki beş ay sadece Amazon'a da vakit ayırıp yine bir deneme de yapabilirsiniz. Yani sizin okul hayatınıza kıyasladığınızda daha küçük bir risk olacağını düşünüyorum. Denkleme bunları kendinizin de koyması daha doğru olur tabii ki. Benden bu kadardı. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Umarım hepinizin bol satışları ve bol kazançları olur. Görüşmek üzere.